Merhaba, mutfak dolabınızda duran o bal kavanozuna hiç dikkatli baktınız mı? Çok basit görünüyor değil mi? Ama aslında o kavanozun içinde inanılmaz karmaşık bir dünya, adeta gizli bir yaşam var. İşte bugün bu tatlı iksirin sırlarını birlikte aralayacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, o kavanozun içinde ne var aslında? Yani tamam, arıların emeği var, çiçeklerin özü var ama hepsi bu mu? Yoksa gözümüzden kaçan, hatta belki de bilmememiz istenen başka şeyler de olabilir mi? İşte bu soru bugünkü yolculuğumuzun tam da merkezinde. Hadi o zaman hikayemizin ilk kısmına geçelim. Bal dediğimiz şeyin aslında şekerden çok daha fazlası olduğunu göreceğiz. Düşünün ki bu doğanın en karmaşık, en hassas tariflerinden biri. Kesinlikle öyle. Yani balı alıp çayımıza katıyoruz, kahvaltıda yiyoruz ama ona sadece bir şeker olarak bakmak gerçekten büyük haksızlık. Aslında o yüzlerce farklı bileşeniyle yaşayan, adeta nefes alan bir ekosistem gibi. Vitaminler, mineraller, amino asitler, ne ararsanız var. İşte tabloya baktığımızda bu çok daha netleşiyor. Evet, büyük bir kısmı yani yüzde altmıştan fazlası fruktoz ve glikoz. Yani şeker. Tamam. Yaklaşık yüzde on yedisi de su, bu da balın o akışkanlığını sağlıyor. Ama asıl olay o geriye kalan küçücük kısımlarda. Mesela o yüzde sıfır nokta beşlik asitler var ya, işte onlar bala o kendine has tadını, o hafif ekşiliğini veriyor. Mineraller, amino asitler, özellikle de prolin. Bunlar balın adeta kimlik kartı gibi. Bir balın ne kadar kaliteli ve gerçek olduğunu bize işte bu minicik detaylar söylüyor. Ama madem bu kadar değerli ve karmaşık bir ürün, maalesef işin içine başka şeyler de giriyor. İşte şimdi hikayenin biraz daha yapışkan, daha karanlık bir tarafına geçiyoruz. Sahtecilik tehdidi. Bu sadece bizim sağlığımızı değil, işini dürüstçe yapan arıcıları da vuran çok ciddi bir problem. İnanılır gibi değil, değil mi? Arı balı, sahtecilik riski en yüksek yirmi beş üründen biriymiş. Düşünsenize, zeytinyağı, kahve gibi ürünlerle aynı listede. Hani o en doğal, en saf bildiğimiz ürün var ya, meğer sahtekarların en gözde hedeflerinden biriymiş. Bu bile tek başına durumun ne kadar vahim olduğunu anlatıyor aslında. Peki bu tağşiş dediğimiz şey ne tam olarak? Aslında çok basit. Saf balın içine maliyeti düşürmek için mısır şurubu, pirinç şurubu gibi çok daha ucuz tatlandırıcıları katmak demek. Böylece ellerindeki bal miktarını ikiye, üçe katlayıp karlarını arttırıyorlar. Olan kime oluyor? Hem balın bütün besin değeri ölüyor hem de biz ne yediğimizi bilmeden sağlığımızı riske atıyoruz. Neyse ki bu savaşta yalnız değiliz. Yanımızda çok güçlü bir müttefik var. Bilim. Bilim insanları adeta birer dedektif gibi çalışarak bu gıda suçlularının peşine düşüyor. Nasıl mı? İşte şimdi o yüksek teknolojili dedektiflik yöntemlerine bir bakalım. Karşınızda sahtecilerin korkulu rüyası N M R, yani nükleer manyetik rezonans spektroskopisi.
İsmi biraz karmaşık gelebilir biliyorum ama mantığı çok basit. Şöyle düşünün, nasıl ki doktorlar M R cihazıyla vücudumuzun içini detaylıca görebiliyor, işte N M R da gıdalar için tam olarak bunu yapıyor. Bir nevi gıda M R'ı. Balın moleküler seviyede bir analizini yapıyor. Ve o M R'nin sonucu da işte böyle bir şeye benziyor. Bu karmaşık görünen grafik aslında balın kimliği. Her bir tepe, her bir çizgi balın içindeki farklı bir maddeyi gösteriyor. Yani her balın tıpkı bizim parmak izimiz gibi kendine özgü eşsiz bir moleküler parmak izi var. Ve eğer birisi bu mükemmel yapıya dışarıdan mesela mısır şurubu gibi yabancı bir şey eklerse anında kendini belli ediyor. N M R bunu hemen yakalıyor. Kaçış yok. İşte bütün mesele bu zaten. Her gerçek balın kendine özgü taklit edilemez bir parmak izi var. N M R da bu parmak izini okuyabilen süper bir teknoloji. Eğer bir balın parmak izi veri tabanındaki gerçek bal profiline uymuyorsa sistem hemen alarm veriyor. Bu bir sahtekar diyor. Peki bu teknoloji varken sahtecilik neden hala bu kadar büyük bir sorun? İşte bunun için laboratuvardan çıkıp biraz daha geniş bir resme, küresel sahneye bakmamız lazım. Çünkü işin içinde sadece sahtekarlar değil, aynı zamanda çok ciddi çevresel ve ekonomik baskılar da var. Bakın şu rakama. Kanada dünyanın en önemli bal üreticilerinden biri ve iki bin yirmi dörtte üretimleri yüzde on sekiz nokta üç düşmüş. Bu çok çok ciddi bir rakam. Bu piyasada daha az gerçek bal olması demek. Ve bir şey azaldığında ne olur? Değeri artar, fiyatı yükselir. Peki bu düşüşün sebebi ne? Maalesef liste uzun. Arıların baş belası varroa akarları mesela. Tedavilere karşı sürekli direnç geliştiriyorlar. Üstüne bir de kuraklık, ani sıcaklık değişimleri gibi öngörülemeyen hava koşulları eklenince arı kolonileri büyük stres altına giriyor. E sonuç ne oluyor? Denklem çok basit. Piyasada bal azalıyor, fiyatlar tavan yapıyor. Bu da sahtekarlar için hadi daha çok sahte bal yapalım demek oluyor. Fırsat bu fırsat. Bu grafik de o ekonomik baskıyı çok net özetliyor aslında. Bir yanda Hindistan gibi ülkelerde balın kilogram fiyatı iki dolar civarındayken Brezilya gibi başka bir yerde üç buçuk doları geçiyor. Bu fiyat farkları ne yaratıyor dersiniz? Sahtekarlar için inanılmaz bir fırsat. Ucuz ülkeden al, pahalı olanla karıştır, aradaki farkı cebine at, işte sahteciliğin ekonomik motoru tam olarak bu. Peki durum bu kadar kötü mü? Herkes pes mi etmiş? Hayır, tabii ki değil. Bu sıvı altını korumak için verilen ciddi bir özgünlük savaşı var. Gelin şimdi de bu savaşta atılan adımlara, yani çözümlere bakalım. İşte o çözümlerden en önemlilerinden biri coğrafi işaret. Nedir bu? Aslında bir tür yasal koruma kalkanı. Bir ürünün, mesela bir balın sadece o bölgeye ait olduğunu, özelliklerinin o coğrafyadan geldiğini tescilliyor. En bilinen örnek hangisi? Şampanya. Nasıl ki sadece Fransa'nın Şampanya bölgesinde üretilen köpüklü şaraba şampanya diyebiliyorsak, bu da aynı mantık. Ve bunun çok güzel bir örneği de ülkemizden geliyor. Türkiye'nin dünyaca ünlü çam balı var biliyorsunuz. İşte bu eşsiz ürünü sahtecilerden korumak için Türkiye çam balına ulusal bir coğrafi işaret statüsü aldı.
Ama hedef daha da büyük. Şimdi bu tescili Avrupa Birliği'ne de kabul ettirip çam balını küresel bir güvence altına almak. Bu çok stratejik bir adım.
Ve işte bu noktada aklımızda büyük bir soruyla kalıyoruz. Bir yanda N M R gibi inanılmaz teknolojiler, diğer yanda coğrafi işaret gibi yasal kalkanlar var. Ama diğer tarafta da giderek artan kuraklık, iklim krizi ve ekonomik baskılar. Acaba teknoloji tek başına doğanın bize binlerce yıldır sunduğu bu kadim gıdayı korumaya yetecek mi? İşte bu soru hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru.